Hello.
Kim burada? Bizi nasıl buldun ama? Hello.
Geçiriyorum. Tüm alın sizinle gitsin. Kötü kötü enerjileri. Ya bunu da takamadım ya. Durun. Ay dur artık, dur. Hello. Arkadaşlar, Çino Çino. <laughs> Şimdi bugün artık çok ani bir video aslında. Bugün normalde çeksem mi çekmesem mi çok emin değildim. Ama sonra dedim ki bugün de vloglayayım. Ekstra da bir video olsun, böyle güzel bir video olsun. Bugün Aleyna ile buluşmaya gideceğiz. Çünkü sabah aslında tam belli değildi ne yapacağımız. Hava çok kötüydü geceden itibaren. E, hala birazcık yağmur yağıyor ama biz önceden bunu planlamıştık. İşte Aleyna'nın sınav haftası ile benim sınav haftam asla denk gelmiyor. Onunki şimdi başlayacak, benimki zaten bitti gibi. <laughs> O yüzden dedik ki denk getirelim artık, bir buluşalım. Bugün de şimdi buluşacağız. E, altıma kumaş pantolon, deri ceket, crop'umu giydim. Bir de hırka alacağım çünkü havadan gerçekten tam emin değilim. E, nereye gidiyoruz? Caddede buluşacağız bugün. E, öyle kahve içeceğiz, sohbet edeceğiz. Aleyna'yı da tanıyın, onu da göstereyim. E, bu kadar. Şimdi o zaman artık hazırsak çıkalım. Ben kombinimi yaptım, saçımı falan yaptım. Bir de şimdi biz Yaren'le e, Üsküdar'a gittik geçen. Üsküdar değil, durun şimdi alta yazacağım. Çekmeköy, Çengelköy. İkisini sürekli karıştırıyorum. Altta yazacağım <laughs> şimdi. Hatta fotoğrafları buraya koyacağım. Bir tane makarnacı denedik. E, ondan sonra hatta Instagram'a story attım. Görmediyseniz hemen takip edebilirsiniz. <laughs> Sonra beraber Yaren şimdi bunu atacak. Şu kolyeyi taktım. Şunu da tam uyduramadım. Ama başka uydurabilecek bir altın, yani şey, bu renkte bir kolyem yoktu. Yüzüklerle falan bir kombinlemeye çalıştım. E, çünkü böyle tak, çok takmak istiyoruz biz Yaren'le. Dedik hani birazcık da buna da geçelim. Ama nasıl kombinleyeceğiz böyle tam kafamızda bir şey yoktu. O yüzden dedim ki Ayça başla bir yerden <laughs> böyle bir şey yap. Böyle yaptım. Kombinime uydu aslında. Bakalım nasıl olacak. E, garip hissediyorum kendimi. Küpelerimle uyumlu yaptım çünkü. Öyle. O zaman artık hazırsak çıkalım. <laughs> Bekletmeyelim daha fazla. Hadi videomuz başlasın. <laughs> Ben geldim. Aleyna'yı bekliyorum arkadaşlar şimdi. Ondan sonra gideceğiz. Arkadaşlar biz buluştuk. Aley burada. <laughs> Yemeğini bekliyoruz. Şimdi hamburger yiyeceğiz. Ondan sonra da bir şeyler içeceğiz. Caddedeyiz. Hava çok kötü, yağmurlu. Buluştuğumda o yüzden açamadım çünkü çok ıslanıyoruz. Şimdi bu yiyeyim. Sonra tekrar açacağım size.
Arkadaşlar
Bakın kim burada. Bizi nasıl buldun ama?
Instagram'dan story atmadılar, atmadılar, atınca yakaladım.
Ama kokumu almışsın gerçekten. <laughs>
Arkadaşlar İlayda da burada.
Ben de buradayım.
Ay, yakaladım.
İyi ki geldiniz.
Burada da Aleyna.
Mağaramıza çekildik ve gerçekten hiç Başlayınca.
Arkadaşlar kızları yakaladım. Çok güzelsiniz. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, biz neredeyiz? Shop'a geldik. Caddedeyiz hala. Az önceki deneyimini anlat. Kızları çok kısa çektim ve bitti. Nasıldı?
Çok iyilerdi, çok samimilerdi, çok güzellerdi.
Bayağı. Bir de şey nasıl oldu biliyor musunuz?
Bayağı güzel. Ama ben Pelina'yı göremedim ya.
Biz bu arada Pelina'yı da yanında sanıyorduk. Hepsi beraber sandık story attığı için. Arkadaşlar tam biz kızları dıştan gördük, tamam mı, mekan dışında. Sen önden gir, ben dedim konuşacağım. Tam ben bir konuşacaktım, baktım Aleyna konuşuyor takır takır.
Benim bir cesaret geldi bana. Ben bir konuşayım.
Evet.
Ben böyle biraz e, iletişim kurmakta zorlanmıyorum da tanımadığım insanlarla yani ekran, aynen ekran içinde dışında gördüğümüz için onları
Çekiniyor. Evet, biraz şeydi çünkü. Aslında Eda tam Eda'ydı.
çok samimi, aynen.
Yani kamerada ne görüyorsanız aynısıydı.
İlayda da öyleydi.
İlayda da çok, ikisi de çok güzeldi. Eda'nın gözleri maşallah.
Gerçi ikisi de bence kameradan daha bin kat daha güzel. Eda çok güzel kokuyordu.
Bu arada evet. Bunu da söyledi bu arada şey. Eda, ay, İlayda Eda diyor ki enerjik ol.
Ama çok güzeller. İkisi de gerçekten maşallah.
Evet maşallah ve çok eğlendik. Bir de orada birazcık sohbet ettik biz video harici. Fotoğraflar çekildik ama onlar bize iltifat ediyor, biz onlara iltifat ediyoruz falan, kaldık böyle.
Böyle tam bir girl friendship oldu yani.
Gerçekten bu işte Aleyna İlayda ile konuşuyor. Ben Eda ile konuşuyorum. Sonra YouTube kanalımı falan söyledim. Baktım onlar İlayda ile orada fotoğraf çekiyor, bir şeyler yapıyor.
Sonra işte şey çektim. İkisini birlikte çektim. Ayça koyar mı bilmiyorum.
Koyarım koyarım. Aleyna böyle yapıyor.
E, unutuyor arkadaşlar. Ayça biliyorsunuz editlerde bazen unutabiliyor. Ama mazur görün.
Aleyna böyle yaptı kızlara. Oturabilirsiniz, oturabilir misiniz? Snap atayım size. Kızlar böyle yapıyor. Tabii.
Ama çok tatlılardı.
Aşırı. Yani Pelina'yı da görseydik çok güzel olurdu.
Pelina gerçekten yani benim şuramda bir kanayan bir yara. Bir kendi canım, iki Pelina'ydı benim için ama
Pelinay evdeymiş. O sırada şey, kızlara tam giderken şey dedim. Bir sonraki etkinlikte lütfen beraber diyelim. Ben de dedim geleceğim. Lütfen dedim karşılaşalım.
umarım. Ayça'ya artık bence influencer yapma vakti geldi.
Influencer yapalım. Abone olun artık lütfen bana ya. Çok heyecanlıydık.
Şimdi kahve içip Ayça bana fal bakacak.
Uzun zaman sonra. Evet bu kadar.
Bu arada bu ilk defa vlog çıkıyorum değil mi?
Evet. Sen hiç... Aa, bu arada Aleyna'yı hiç görmediniz.
Ben hep kamera arkasında olan bir insandım. Şaka yapıyorum.
Aleyna ile biz e, siteden arkadaşız, çocukluk arkadaşıyız ama Aleyna artık bizim sitede oturmuyor.
Evet, ben artık çok çok uzak bir yerde oturduğum için, İstanbul'un bir bayağı dışında oturduğum için
Ve gerçekten ortak noktamız aslında cadde gibi bir şey Aleyna ile. Çünkü her taraf çok uzak ona. Bizim orası da çok uzak kalıyor.
Florya aslında.
Ama mantıklı bak.
Bir tık. Bu arada arkadaşlar Aleyna ile biz önceden düşmandık.
Evet, kavga ettik.
Çocukken dokuzuncu sınıf. Ya ben dokuzdum.
Ben de galiba yedi.
yediydim. Ondan sonra öyle. Sonra özürler dilendi, barışıldık.
Ama bizim biz yedi senedir arkadaşız, haberiniz olsun da yani.
Evet. Aleyna tam siteden taşınıyor, sonra biz arkadaş olduk.
Ben benim sayemde gene.
Evet, ama
Ben Ayça'dan özür diledim. Özür dilemek en büyük erdemliktir. Yani arkadaşlar özür dileyin arkadaş olmak istediğiniz biriyle.
çünkü çok yanlış anlaşılmalar vardı.
Hiç de pişman değilim.
Yani. Şimdi kahve içeceğiz.
Şimdi kahve içeceğiz. Bol bol dedikodu yapacağız.
Bir de yemek yedik. Evet. Şimdi tekrar açarız.
Şimdi kapatıyoruz. Bye bye. Hello.
Hello. Ne kadar güzel koktu.
Şimdi yürüyecek miyiz? Biraz yürüyeceğiz galiba.
Ya biraz yürüyeceğiz, biz çıktık da. Hava hala çok kötü.
Biraz belki mağaza falan
Evet, saatlerimiz de burada altı. Öyle. Gidiyoruz şimdi. Size dedik iki dakikada açalım.
Bir de Allah aşkına yorumlara yazar mısınız? Ayça vlogları daha uzun çeksin. Böyle hiç tatta kalmıyor yani.
Bana geçen gün yazmış ki videolarını severek izlediğim iki kişi var. Bir Pelinay bir sen ama diyor ikinize de çok sinir oluyorum. Videoları uzun tutmuyorsunuz. Doğru.
Pelinay'a çok sinirliyim.
Ay öyle işte. Gidiyoruz. Önce biraz şunu açayım. Ben video açınca ki arkadaşlar dudaklarım yara oldu. Ama niye sürüyorsun? Renklensin. Renklensin gecelerimiz. Sevmeyi biz beceremedik aşkım. Geldim. Arkadaşlar arkadaşlar. <laughs> Ben bayağı oldu bu arada eve geleli ama yemin ederim size o kadar yorulmuşum ki. Ee, üstümü falan hala değiştirmedim bu arada. Oturuyorum. Oturdum, yattım falan, telefonda takıldım. Sonra videonun bazı kısımlarını edit kısmına yerleştirdim. Çünkü artık bu videoyu yarın yayınlamak istiyorum. Öyle dedim. Size de artık böyle böyle hani akşam bugün evde bir sonlandırayım. Ne yapacağız, ne edeceğiz falan. Bir de birazcık bugünden bahsedelim. Ee, işte Aleyna ile yollarımız belli bir süre sonra ayrıldı. <laughs> Biz bugün bayağı sohbet, muhabbet falan derken balıklarım da orada. Ee, öyle çok güzel bir gün geçirdik ama gerçekten hava çok kötüydü. Tam yatmalık bir havaydı biliyor musunuz? Günlerden pazardı ama başka türlü denk gelemeyeceğiz diye yani bugünü böyle bir buluşma olarak ayarladık. Yine güzel oldu, olsun. <laughs> Anlık böyle güzel oldu. Ee, ne diyecektim? Ha, şunu diyecektim. Bir de şeylerden bahsedeyim. İşte ne yaptık bugün? İlk başta zaten gördünüz. Siz tam Aleyna geldi falan filan biz konuşurken sonra hamburger yedik. O kısımda bir açtım. O kısmı ekler miyim bilmiyorum çünkü ne çektiğime dair hiçbir şey hatırlamıyorum. Ee, sonra orada yedik. Eda'nın storiesini gördüm.
Eda'nın storiesini gördüm. Allah dedim bunlar burada bir yerde. <laughs> Ondan sonra baktım gittikleri yere. iki dakika yürüme mesafe. Zaten bizim yemeğimiz bitmişti. Yürüyorduk yani caddede. Ondan sonra dedim hadi gidelim bakalım oradalar mı? <laughs> Çünkü sanırım e, şey Watsons'ın bir etkinliği varmış bugün orada. Orada olacaklarmış. E, ondan sonra hatta biz kızlara baktıktan sonra da söyledim. Watsons'ın oradaki bir mekana gitmişler zaten. E, sonra işte mekanın önünden baktık Aleyna ile. Aleyna dedim içerideler mi? O dedi ki kanka evet. Dedim hadi gidelim bir bakalım kızların yanına. Mekan çok ufak bir mekan ve şey hani oturacak yer yoktu. Ondan sonra e, tam şey yaptık böyle, dedim ki Aleyna dedim sen gir geliyorum arkandan. Hangimiz dedim ne söyleyeceğiz bilmiyorum çünkü. Sonra gittik yanlarına. Dedim neredesiniz? <laughs> Dedim story'e baktım ve dedim direkt geldik. Dedim iki dakikalık mesafedeymişsiniz. Biz dedim çok seviyoruz. Ondan sonra zaten o ufak kısmı koydum. Az önceki kısmı. Kızlarla beraber fotoğraf falan çekildik. Hatta e, durun. Bir ışık tuhaflaştı ya. <laughs> Ondan sonra hatta İlayda'yla beni story'de çok benzettiler. Bir hem hafif sarışınlıktan hem de yüz şeyimizden. İkisi de çok güzel. Eda da aşırı samimi bir insan. Hani zaten ilk başta direkt Eda'yı gördüm, onu gördüm böyleyim. Kızlar nasıl konuşacağım? Panik oldum. Dedim ki kızlara panik oldum şu an. Heyecanlandım. Eee... O yüzden çok güzel bir deneyimdi. Çok güzel karşıladılar bizi. Eda zaten maşallah gözleri de çok güzel. Sürekli birbirimize iltifat ettik. Video boyunca da video sonunda da gördüğünüz o kısmı kestim mi bilmiyorum. Yine iltifat ettik. Yine iltifat ettik. İlayda'ya hatta bir ara şey yaptım. Dedim ki benim dedim yakın arkadaşım var dedim. Şey işte Yaren dedim. Biz dedim sana konuşamadım. <laughs> Biz dedim senin videolarını sürekli dedim birbirimize atıyoruz. Oradan dedim şey yapıyoruz. Gülüyoruz, kahkaha atıyoruz falan filan. Ondan sonra ya diyor, yerimiz diyor, teşekkür ederim diyor yani diyor. Çok selam söyle inşallah diyor bir gün diyor onunla da karşılaşırız dedim. İnşallah <laughs> söylüyorum. Çıktığım gibi de zaten Yaren attım fotoğrafı dedim İlayda dedim. Sana selam söylüyor. <laughs> Çok güzel bir andı gerçekten. Öyle Eda'ya hatta YouTube kanalım olduğunu söyledim. Ee, izler mi bilmiyorum ama izlerse buradan öpüyorum ikisini de. Çok eğlenceli bir vakitti. Ondan sonra zaten ne yaptık? Kahve içtik. Geri geldik artık. Hava da kötüydü artık, biz de biraz yorulmuştuk. O yüzden yolcu yolunda gerek diyerek ayrıldık. <laughs> Öyle işte arkadaşlar, eve geldim. beş dakikada burada sizinle muhabbet ettik. Şimdi durdum. Düşünüyorum. Ne yapsak ne yapsak. Videoyu artık kapatacağım. Ama videoyu kapatmadan bir de şunu deneyelim. Hı hı.
Nazar tütsüsü arkadaşlar. Bir de bakmayın tırnağım kırıldı. Şey nerede? Ha, burada. Küçükken olurdu ya. Dişimiz çıkınca böyle tutardık, onun gibi oldu. Arkadaşlar nasıl kırıldı anlamadım ya. Gitti vallahi tırnak. Neyse zaten çıkarttıracaktım. Öyle avutuyorum kendimi artık. Tırnaklarımı biraz çıkartacağım. Kendi tırnağımı kullanacağım. Tırnağım da zaten maşallah. Şey, hmm, biraz rahatlasın, hava alsın. <laughs> Tatil zaman tekrar şey yapacağım. Öyle. Ama bugün yara bandı taktım. <laughs> Neyse biz bunu Yaren'le işte aldık arkadaşlar. Şimdi bunun bu tarz tütsü bunlardan hiç yakmadım bu arada. Sadece şey içinde biliyorum hani bizim bir tane şeyimiz var böyle tencere, ritüel gibi bir şeyler. Öyle hani dolunay falan zaman yapıyoruz ya böyle yakmalı makmalı bir şeyler. O zaman kullandığımız bir şey var. İçine sanırım böyle döküp öyle yakacağız. Üstünde de hiçbir şey yazmıyor. O yüzden kafama göre. <laughs> Ev yakmazsak sıkıntı yok bence. Fikrimce. Öyle bakalım, bunu bir açalım, bunu bir yakalım. Sonra video bizi artık nereye götürürse oradan devam edeceğiz. Şimdi yakacağız. Balıklarıma bakın. Şu deli. Şimdi çakmak koleksiyonu size göstermek istedim. Ben manyağım. <laughs> Geçen şunu aldım. Aşırı güzel duruyor gerçekten. Şimdi bunu kullanacağız. Bakalım. Çakmak böyle abidik gubidik çakmaklar bulursanız bana linkleyin, hemen alırım. Annem nasıl yakacağımı söyledi de ben bir tık korktum arkadaşlar. Gerçi şimdi artık yanacak bir profesyonel yok. İçine ne yaptım biliyor musunuz? Defne yaprağı biraz koydum. Ee, bakacağız da. Tam ben böyle yaka, yakayım. <laughs> Yakayım derken şey olmasın. Hafızamızda olmasın. <laughs> Dolarsa yedek telefona geçeceğiz. Çok eğleniyorum kendimle. Aşırı. Sıkılınca hemen yapacak bir şey bulabiliyorum. Önce yani böyle atıyorum sıkılı, çok sıkılı bir şey olurdu ama şu an gerçekten kafasal olarak da çok iyi olduğum bir dönemdeyim. Çok şükür. O yüzden e, eğleniyorum yani her şekilde. Öyle abidik gubidik şeyler buluyorum kendime. Dedi ki annem istediğin kadar bundan atabilirsin. Şu ne acaba? Abi çok tuhaf, şurada bir şey buldum. Hı. Nasıl yapacak kız? Oh. Neyse hadi arkadaşlar dökelim biraz. Tamam. Kendimi şey gibi hissettim. Ayin yapıyor gibi hissettim. Ya bence şimdilik bu kadar yeter çünkü nasıl yakacağımı ben hala anlamadım bunu.
En çok kendi kafamda gezdireceğim şimdi, bekleyin. Vallahi gerekiyor. Böyle uyarayım mı arkadaşlar? Tüm kem göz ve nazarlardan uzak gerçekten. <laughs> Ama bu bu kadar niye yandı size söyleyeyim. İçine birazcık tutuşması için bir şeyler attım. Çünkü normal yakamadık biz bunu. Bileniniz varsa nasıl yakılacağını söyleyin bize. İnternette de bir şey çıkmıyor. İnternette de aynı bizim yaptığımız gibi demiş. Geçiriyorum. Tüm alın sizin de gitsin. Kötü kötü enerjileriniz arınsın. Güzellik tohumu falan kokuyor şu an içerisi. Hepimiz artık yedi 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 nazarlardan, kem gözlerden uzak. Lütfen. Lütfen. Neyse, kendimi tütsüledim. Lütfen. Kem gözlerden uzak her tarafım. Arkamı yapamıyordum şu an. Oh. <laughs> Şimdi gidip ev gezdireceğim. Oh baba, tamam bak. Senin de gitti, gördün mü nazarların? Salonunda gitti. Oh. Gel kız. Senin de gitsin nazarların. Gerçi sen zaten duman altında kalmışsın.
Ben yeterince kaldım zaten. Aynen.
Oh, annemden de gezdirdim arkadaşlar. O da burada. Oh.
Her yerimiz yanık kokacak Ayça.
Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Saatlerimiz dokuz buçuk. Hmm, bizim geldi maceramız. Ee, bunun içine ne olmuş? Biraz kirlenmiş, bir şeyler olmuş. Gerçi çiçekler dökülmüş. Neyse bir şey olmaz. Çünkü yine atacağız içine bir şeyler. Burada defne yaprağı duruyor. <laughs> Ay Allah'ım of, ne komik kızım ya. Kendi kendime çok eğleniyorum gerçekten. Neyse, şu gördüğünüz komple hatıra kutusunu tekrar geri yerine buraya. Burasını da çantalık yapacağım. Şakasız. Şimdi hepsini buraya koyacağız. Buraya da çantalarımı alacağız. Çünkü çantalar yatağın altındaydı ve hepsini bu sefer kullanamıyorum. Sonra annem diyor ki çok çantan var ama hiçbirini kullanmıyorsun. Öyle dememesi için şimdi hepsini hop oraya geçireceğiz. Evet, hazır mıyız? Bu burası gerçekten bir sürü zibilyon tane şey var bu hatıra kutusunda. Ee, hepsi şimdi geri tekrar buraya sığacak. Sizi koyduğum yer aslında ilk koymam <laughs> gereken şeyler ama sizi de öyle bir yere koydum ki oynatamam. Neyse, başlıyoruz. Hatıra kutusunu da bir gün incelemek isterseniz inceleriz. İçinde ya şöyle üstten göstereceğim. Çünkü yoksa düşecek. Bir sürü şey var. Yani zibilyon tane. Güzel bir hatıra kutusuna sahibim ya. Böyle abidik gubidik şeyleri de hatıra kutusuna geri koymayı çok seviyorum. Ama hoşuma gidiyor. Annem ve babamın düğün kaseti. Şu eski şeylerden. Keşke böyle koyup da izleyebileceğimiz böyle bir şey olsa. Sonra şu iki bin on altı iki bin on yedi Doğa Koleji'nin mezuniyet şeysi.
Sonra şu kutu. Bu kutuyu nasıl göstereceğim? Komple. Hiç alt üst yok. Hiç detayına girmiyorum ama şöyle de bir şey ya. Detayına girmiyorum dedim de burada ben bile detaylarda bazen <laughs> boğulabiliyorum siz. Nasıl göstereyim? Ben de bunların fotoğrafını koyayım yana. Çünkü böyle tutamıyorum ben sizi. Hepsini de göstermemi istediğiniz ayrı bir video olursa orada gösteririm zaten. Böyle bir sürü şey var. Şimdi bunları tekrar içine geri koyuyorum. <laughs> Ama en galiba sevdiğim içlerinden bu. Bir de şurada da bir tane daha ufak oyuncak var. İki tane daha burada var. Bunları da buna atalım. Bu ne? Ah! Aşkım tabii ki seninle evlenirim. <laughs> Of of. <clears throat> Tam şu an aslında müzik gerekiyor buraya ama işte telif yemeyelim diye arkadaşlar, görüyor musunuz? Ben bu önceyi de buna nasıl sığdırmışım ya? Sığmıyor şimdi. Neyse. Bu hiç açmadım bak, direkt koydum. Hepsini böyle yan yana koyayım bari. Başka türlü biz buraya sığamıyoruz. Birazcık geniş alana geçince her şeyi yaymışım çünkü. Ondan sonra bu ne? <laughs> Bak, korkmayın ha. Şu. <laughs> Of of, hepsinin ayrı gerçekten hikayesi var. Ne yapayım? Koyuyorum işte. Aha, arkadaşlar. Arada hatıra kutuma gerçekten sıkılıp gidiyorum. Çünkü içindeki şeyler gerçekten çok eğlenceli. Gidiyorum ben. Arkaya bir hemen şarkı alabilir miyiz? Ne şarkısı koyalım? Durun. Çok güzel bir şarkı geliyor. Allah'ım Allah'ım. Ne koyduk acaba arkaya? Şu an bir şarkı gelmedi de kesin olan çok ikonik bir şarkı gelmiştir aklıma. Oynayalım. <laughs> O sekmez, o orada. Bu da burada. <laughs> Çok hoş bir şeydi. Ama artık sanırım sizi hareket ettirmem gerekiyor ki <laughs> alayım. Durun. Telefonumuzu da bir yoklayalım o sırada. Alttan da flash çıkıyor. Şunu alabilirim bence. Ah be anılar. Ben şimdi ne zaman mezun oluyorum? Durun ya. Vallahi kendi kendime çok eğleniyorum şu an. Arkadaşlar ben şu an birinci sınıfım.
<sighs> Dört senem var. Dört sene sonra bu kız mezun ama nerede? Ya bunu da takamadım ya. Durun. Heh. Ay dur artık, dur. En sinir olduğum şey asla durmuyorlar. Böyle duruyormuş gibi yapın. Ee, dört sene sonra hangi üniversiteden mezun oluyorum bilmiyorum. Nasıl bir yaşantım var, ne yapıyorum, neredeyim hiç bilmiyorum. Dört sene sonraki benden inşallah <laughs> çok güzel bir e, psikolog olarak mezun olmuşsundur balım okulundan. Evet. Artık kaydınız dostlarım. Acılı bir bakış. Yerleşirse eğer. Şuna bakar mısınız? Bir şey mi yazmıyor değil mi burada? Tamam. <laughs> Dur, flash gitti. Telefon çalıyor o yüzden. Ay arkadaşlar. Kesera'nın storiesini izliyordum. Nasıl göstereceğim, dur. Ama göremiyorsunuz çok. New York'a gitmiş tekrardan. Manifest, manifesto. New York vlogları gelmez mi? Gelir.
Yine ben, yine ben, yine ben. Arkadaşlar kanalımız var ya, onun gibi bağırmak istiyorum çünkü yine Amerika, yine ben. Ben buraya aşığım yani.
Umarım vlog çeker bu arada.
Çok heyecanlıyım. beş dakikaya oteldeyim ve çok heyecanlıyım.
Darısı bana.
Geliş sebebim beni daha da heyecanlandırıyor yani. Amerika her türlü çok sevdiğim, can attığım bir yer ama
İnşallah. Buket. Evet. Arkadaşlar her şeyi hallettim. Finitomu verdim. Artık rahatım. Ee, telefonda takılıyorum. Şimdi gidip birazcık da bir şeyler yiyeceğim. Çünkü acıktım. Ama bu videoyu da artık burada sonlandırmam gerekiyordu. Çok güzel ve çok eğlenceli bir video olduğunu düşünüyorum. Hem başı hem ortası hem sonu. Yine biraz deliliklerime şahit oldunuz. <laughs> Evet arkadaşlar, o zaman Ayça kaçar. Abone olun. Lütfen. <laughs> Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kocaman öpüyorum sizleri. Ee, bir sonraki videoda görüşürüz. Bakalım ne yapacağız bilmiyorum. Anlık bir şeyleri ben çıkartıyorum biliyorsunuz böyle. O zaman ben kaçar. Instagram'dan takip edebilirsiniz. TikTok'tan da ulaşabilirsiniz bana. Abone olmayı unutmayın.